Bizim çok kullandığımız bir terim var. Tabii meme söz konusu olduğunda kamuoyunda çok bilinen bir sözcük bu. Biyopsi. Biyopsi. Bugünkü konumuzun öznesi o olsun. Biyopsi ne demek, ne demek değil. Bunu anlatmaya çalışayım. Ben olsam bir yerde bir demeç verdim. Bir toplantıda konuşma yaptım. Şöyle bir laf sarf ettim. Tabii ki sonuna kadar arkasındayım onun. Türkiye'de pek çok meme biyopsisi gereksiz yere yapılıyor dedi. Bunu ben aşağı yukarı on beş yıl oldu söyleyeli. Bugün de aynı durum <laughs> devam ediyor gözlemlerime göre. Ama benim dediğim çok yanlış anlaşıldı. Benim o söylediğim sözü salonda bir gazeteci, hatta Anadolu Ajansı muhabiriydi. Dinlemiş konuşmayı ve yanıma geldi sonrasında. Ben dedi tesadüfen burada bulunuyordum. Sizin bu konuşmanızı dinledim ve çok önemli bir şey söylediniz. Pek çok meme biyopsisi gereksiz yere yapılıyor dediniz. Bu beni çok etkiledi. Paylaşmama izin verir misiniz dedi. Aa tabii dedim, ben zaten buna dikkat çekmek için bu konuşmayı yaptım. Burada çok sıkıntılarımız var. Biz anlıyoruz hangisine, hangi gördüğümüz şeye biyopsi yapmaya değer olup olmadığını ama bunu bir türlü kendi bilgimizi insanların yararına yeterince sevk yolu bulamıyoruz. Yani burada bir bazı engellerle karşılaşıyoruz. Ben de o vakit bazı sıkıntılar hissediyordum. Yani tıp camiasında radyolojinin yükümlülükleri, sorumlulukları ile ilgili konularda kendimizi yeterince ifade edemediğimiz ya da raporlarımızın yeterince iyi anlamlandırılamadığını, doğru anlaşılamadığını ya da en azından uygulamaya yeterli nitelikte aktarılamadığı görüşündeydim. Hala da öyleyim. Ne yazık ki <laughs> hala öyleyim. Görüntü öyle çünkü. Ve buna toplumsal bir duyarlılık kazandırmak istiyorum ki belki bu arz talep ile ilgili olduğu için her şey bir talep olursa, insanlar bilgilenirse biraz doğru ya da hizmetin niteliği arttırılabilir. Bu yüzden o toplantıyı yapmıştım. Dolayısıyla o gazetecinin şeyine sıcak baktım. Tabii paylaşabilirsiniz dedim. Yazı çıktı olsam işte pek çok meme biyopsisinin gereksiz yere yapıldığı ile ilgili benim sözlerimi doğru yazan bir yazıydı aslında.
Yorum kısmı.
Fakat bu buna yapılan yorum, yani benim sözlerimin dışında kalan gazetecinin kattığı yorum ve sonra onun haberini kopyalayarak kendi yorumlarıyla haber yapan başka gazetecilerin ve <laughs> dergilere aksedilen yorum şöyleydi bakın. Ayşegül Özdemir diyor ki Türkiye'de birçok kadının memesi gereksiz yere alınıyor.
Hayda.
Şimdi ben de tam öyle oldum. Hayda dedim. Ne demek yani? Ben bunu demedim. Aradım derhal. Ya ben böyle bir şey demedim dedim. Yani Türkiye'de kadınların çoğunun memesi gereksiz yere alınıyor dediğimi yazmışsınız. Benden böyle bir şey çıkmadı. Ben pek çok meme biyopsisinin gereksiz yere yapıldığını söylüyorum. Bu gerçek. Ben bunu ağzımdan ne çıktığını bilerek söyledim. Bunun arkasındayım ama bu o anlama gelmiyor. Ne dediler biliyor musunuz? Efendim gazetecilik etiği gereği gazeteci Nasıl anladıysa öyle yazmak durumundaymış. O onların etik kurallarıymış. O yüzden değiştiremeyiz. Ona ne denir? Tekzip edemeyiz. Yani burada buraya bir düzeltme koyamayız. Bu işin doğasında var. Nasıl bir dumura uğradığımı anlatabiliyor muyum? Yani aklımda böyle bir şey yoktu. Şimdi niye bu kadar çok şey anlattım? Dil çok önemli. O yaşadığım olaydan sonra ben epey bir yıllar içinde ya ben doğru ifade edebiliyor muyum? Benden kaynaklanan bir şey var mı? Yanlış anlama. Ben bir şey diyorum ama karşı taraf bunu nasıl anlıyor acaba'nın üstüne çok fazla düştüm. Nedeni de bu olaydır başlıca. O yüzden konuşmalarım belki biraz ağır geçiyor. Çünkü çok e, tartmaya çalışıyorum sözcüklerimi. Doğru anlaşılmaya gayret ediyorum. Her şeye rağmen olabilir tabii. İletişim gerçekten çok zor bir konu. Buna bu programda dikkat çekmek istiyorum. Bu sadece teknik konularda değil, muhtemelen günlük yaşantımızda da birbirimizi çok yanlış anlayabiliyoruz. Çünkü konuşan iki kişinin bile olsa arasında kendi duygularından, o günkü modlarından ya da o günkü duygu durumlarından kaynaklanan ve arka plandaki yaşanmışlıklardan kaynaklanan türlü endişeler ya da türlü başka duygular da etkili oluyor. İletişimi baltalıyor ya da kolaylaştırıyor, değil mi? İşte o yüzden ne kadar altını çizsek, ne kadar büyük harflerle yazsak yetmezmiş gibi geliyor. Yani kendimizi ne kadar iyi ifade edebiliyoruz acaba? Benim bilgim aslında karşıya aktarabildiğim kadarı. Belki o da değil. Karşı taraf kapıdan çıkarken aklında kalan ne? Bunları düşünmeye başlayınca hayat zorlaşıyor. <laughs>
Bazen de rahat bırakmak lazım hocam bazı şeyleri.
Evet, belki ama hakikaten iletişim zor. En azından Türkçeyi günlük hayatımızda biraz daha sade kullanmaya çalışalım. Biraz daha özenli olalım. Burada yine sevgili benim hayatıma giren çok kıymetli Türkçe öğretmenlerimi de hatırlıyorum. İzliyor olabilirler. Hürmetlerimi iletiyorum. Bana yani Türkçe konusunda ilk ufkumu açan onlardır. Ama hayatımda dili doğru kullanma konusunda beni tetikleyen olay da bu demin anlattığım olay. Şimdi gelelim. Bakın biyopsi hala günümüzde ben fark ediyorum ki bazı sorulardan birçok insan biyopsi dediğimiz şeyin memenin alınması olduğunu sanıyor. İkisi birbiriyle hiç alakası olmayan şeyler. Biyopsi nedir? Biyopsi örnek alma olayıdır. Ne zaman örnek almaya ihtiyaç duyarız? Memede olsa bir şey buldum incelemem sırasında ve şüphelendim. Şüphelendim ne demek? Şüphe nedir? Kanser olduğundan şüphelendim. Kanser olabilir bu şüphesi yarattı. İşte öyleyse ben bu hastama biyopsi öneriyorum. Yani memenizi alalım demiyorum. Sizi göndereyim de memenizi alsınlar demiyorum. Bundan, bu gördüğüm şeyden bir parça alalım. Bu patolojik olarak değerlendirilse, yani patoloji uzmanı doktora gönderelim ve o patolog bir patoloji raporu versin. Orada bunun Benim şüphelendiğim lezyonun ne olduğunu, hücresel olarak ne olduğunu anlayalım. İşte bu, bu işlemin bütününe biyopsi ve biyopsi ile ilgili işlemler diyebiliriz. Yani burada ne var? Mesela insanlar biyopsi raporu derler. Biyopsi raporu ile kastettiğimiz şey, doktorlar da konuşmalarında bunu kısaca söylerler. Biyopsi dediğimiz şeyle patoloji raporunu kastediyoruz. Birçok hastam mesela ben biyopsi yaptıktan yaparken ya da sorar. Derim ki nitelikli parçalar aldık. Bence bu aldığımız miktar parça yeterli. Ne demek istiyorum? Aldığım doku örnekleri o gördüğüm, şüpheli gördüğüm lezyonu temsil etmeye yeterli miktarda ve kalitede. Ben bunu demek istiyorum. Yoksa biyopsi alırken ya da aldıktan sonra örneklere bakarak bu aldığım şeyin kanser olup olmadığını ya da ne olduğunu söylemiyorum. Öyle bir yeteneğim yok.
Ya da kitlenin tamamını da almıyorsunuz.
Kitlenin tamamını da almıyorum. Biyopsi demek, yani iyi bir biyopsi nedir? İyi bir biyopsiyi tanımlayan şey şüpheli gördüğümüz lezyondan, kitleden yeterince onun ne olduğunu anlamaya, patoloğun onu en uygun şekilde incelemesine yetecek kadar fazla sayıda örnek alalım. Yani ona doğru anlamaya yetecek kadar ama gereksiz olmayacak kadar. Yetecek kadar çok sayıda ama lüzumsuz olmayacak kadar da az sayıda. Yani o kitleyi temsil eden yeterli ama sadece yeterli olacak kadar örnek almak işlemidir. Biyopsi işlemi budur. Örnek alma işlemidir. Sonrasını patolog mikroskopta değerlendirir ve ancak o hücresel hücreleri çünkü sadece mikroskopta görebiliyor. Hatta onu önce kırk büyütmede sonra yüz kez büyüterek inceliyor. Hücrelerin neye ait olduğunu patolog söylüyor. Dolayısıyla bir biyopsinin yeterliliğini ve kalitesini etkileyen unsurlar nelerdir diyecek olursak en baştan başlayalım ve şöyle özetleyelim. Biyopsinin yeterliliği ya da kalitesi mesela bir biyopsi yapan kişiye bağlı. Ya bu kişi yani radyolog bu konuda ne kadar ehil, tecrübesi ne kadar, bunu nasıl yapmış, ne kadar yapmış. Tabii aynı zamanda bu radyoloğun yaptığı biyopsilerin sonuçlarını da takip ediyor olması lazım. Çünkü biyopsi yapmaya değer şüphelikte bir şey görmüşüm. Eğer patoloji raporunu bilmezsem patoloğun tanısını ben bunu ne dedim ne çıktı bilemem, değil mi? Dolayısıyla eğer biyopsinizi yapan radyoloğa hastanede diyelim ki geri dönmüyorsanız patoloji raporunuzu, o radyoloğun bu size yaptığı işten hiçbir şey öğrenemez. Meslek içinde onun öğrenebilmesi, kendini eğitebilmesi için tek yol var. Sizi sürekli görüyor olması lazım. Size bir biyopsi yaptıysa patoloji sonucunu da görüyor olması lazım ki yaptığı şey isabetli mi değil mi? Ve hatta ancak o zaman sizi uyarabilir. Ya ben bunun bakın şüpheli olduğunu düşündüm. Bunda çok yüksek derecede şüphe gördüm. Yani bunun kanser olma olasılığı bana göre yüzde doksandı en az. Ama bakın patoloji raporunuzda bunun iyi huylu olduğu yazılı. O zaman bir yerde bir hata var. Ya ben doğru yerlerden ya da doğru yerden olsa bile yeterli sayıda ya da yeterli kalitede örnek alamadım. Ya da patolog burada bir değerlendirme hatası yaşadı. Tabii burada patoloğun da yeterliliği çok önemli. Eğer bir meme biyopsisinden söz ediyorsak patoloğun da meme patolojisinde uzman olması lazım. Dolayısıyla biyopside her nokta zincirin bir halkası. Biyopsiyi yapan radyolog, onun ehliyeti, tecrübesi çok önemli. Bir, kullandığı yöntem çok önemli. İki, mesela ince iğne biyopsisi mi yaptı yoksa kalın iğne ya da kor biyopsi mi yaptı? Kalın iğne, kor biyopsi, turkat biyopsi, bunların hepsi aynı anlama gelir bu arada. Meme kitlesi homojen bir yapı değil, heterojen bir yapı. Yani hücresel özellikleri farklı yerlerinde farklı. Dolayısıyla siz hep aynı yerden beş tane örnek alırsınız ve hiçbirinden kanser hücresi görünmez. Ama kanser aslında kitlenin başka bir yerlerinde vardır. Siz onu es geçmiş olursunuz. Şimdi geldik ikinci aşamaya, patolog. Tabii patolojide de bir sürü olay var. Onların hepsinin patoloji laboratuvarında geçen kısmın güvenilir olduğunu, teknik kısımların, patoloji teknisyenini ilgilendiren kısımların doğru yapıldığını kabul edersek bile patoloji doktorunun, uzmanının meme konusunda ne kadar tecrübeli olduğu önemli bir işaret. Eğer bu halkalardan her biri layıkıyla sağlam bir şekilde bir araya getirilmemişse zinciriniz eksik kalır ve o patoloji raporuna, yani o biyopsiye güvenin sorgulanması icap eder. Bir biyopsi yaptıysak mutlaka ve mutlaka radyoloğunuz olarak bilmek isteriz. Patoloji raporu nedir? Patolog ne demiş? Eğer radyolojik bulgularımızla bu patoloji raporlarımızı karşılaştırdığımızda bir uyumsuzluk varsa bunu çözene kadar radyoloğunuz olarak bizim işimiz bitmez. Biyopsinin ben bu noktaya kadar radyolojik biyopsiyi anlattım. Yani radyoloğun yaptığı ince iğne ya da kalın iğneyle yaptığı biyopsilere değinmiş oldum. Çağdaş yöntem budur. Aşağı yukarı en az yirmi beş otuz yıldır hatta. Türkiye'de de biz bunu yirmi yıldır çok net güzel kullanıyoruz. Artık da yaygınlaştı. Ama bizdeki en büyük sorun hala bütün bu işleri başta cerrahlar olmak üzere radyolog dışında branşların uzmanlarının sevk ve idare etmesi. O yüzden de herkes bir şeyler yapıyor kendi çapında, iyi bir şeyler yapmaya çalışıyor ama tek elden, yani radyolog elinden yapılmadığı, siz hasta olarak doğrudan radyoloğa gidip bir radyoloji doktoru hizmeti talep etmediğiniz, edemediğiniz ya da buna imkan bulamadığınız için siz bir radyolojik gerçek bir uzmanlık hizmetinden mahrum kalıyor olabilirsiniz. Buna dikkatinizi çekmek istedim. Yine de cerrahi biyopsi imkansız mı ya da hiç yapılmaması gereken bir şey mi? Öyle demeyelim ama artık radyolojik biyopsiler o kadar yeterli ki vakaların yüzde doksan dokuzunda bu yeterli ve yetersiz olduğunu ancak bu biyopsiyi, radyolojik biyopsiyi yani kor biyopsi yaptıktan sonra radyoloğunuzun sözüyle bilebilirsiniz. Daha önce hareket etmeyin derim. Ancak o diyebilir ki ya bak biz buna bunu yaptık, kor biyopsi yaptık ama burada bir uyuşmazlık var, bir biyopsi daha yapalım, yine olmadı. Çaresiz, yani burada bir cerrahi biyopsiye ihtiyaç olabilir. Gel seni cerraha yollayalım. Bu kısım cerrahi olarak alınarak bir de öyle değerlendiririz. Eğer bu görüş bir radyoloğun görüşü değilse lütfen durun orada ve bütün süreci bir sorgulayın.